Anlatacağım.
Helal olsun sana Eltucuğum. Vallahi bravo ettim yani.
Ne lüzumu varmış?
Anne niye öyle diyorsun?
Ben bir şey demiyorum. Millet dolar diline diyorum. Millet dolar.
Ay ana kim neyi diline dolayacak Allah aşkına ya?
Ya siz bilmiyor musunuz neler olur?
Bir şeycik olmaz.
He, olmaz. Haberi var mı Tahir'in?
Var.
Ne dedi?
Bir şey demedi. Destekledi sadece.
He, hiç şaşırmadım ben. Benim rızamın şu kadarcık kıymeti varsa ki yok. Ben istemiyorum öyle şey. Durduk yere olacak el aleme maskara.
Anneciğim niye böyle yapıyorsun?
Ben uzanacağım. Beni iftara kadar ellemeyin.
Anneciğim.
Ya Nefes, sen takılma boş ver ya. Anam yine yaptı Saniye Hanımlığını. Ben Asiye Galeli olarak senin kapı gibi arkandayım.
Ama benim o kadınlar için bunu yapmam gerekiyor.
Tabii.
Efendim abla? Ne? 6.30'da mı? Tamam abla geliyorum.
Ne diye?
Dernektekiler çok sevinmiş. Radyodakiler de 6.30'da yayına çıkaralım demişler.
Ay bak ne kadar güzel işte. Çok güzel olacak, çok güzel olacak. Hiç merak etme sen.
Tahir geldi. Tahir, 6.30'da yayına çıkacağım.
Öyle mi? Çıkalım o zaman.
Sen bu işi kabul ettin mi Tahir?
Ettim ana, ne oldu?
Yok bir şey. Sustum ben, sustum.
Nefes çıkalım mı?
Tahir bir şey mi oldu?
Yolda konuşuruz, gel.
İftara bekliyoruz ha. Biz buradan dinleyeceğiz.
Tamam yenge.
Hayır. Bir şey mi oldu yani? Sen benim radyoya katılmamı istemiyor musun?
Ya olur mu öyle şey Nefes? Onun alakası yok.
O zaman ne oldu?
Murat. O itin yanında. Çekip alamadım kardeşimi.
Kötü bir şey mi oldu?
Tutamadım kendimi Nefes. Çok üzerine gittim. Ya vurmak maksadıyla değil. Elimi kaldırmış bulundum. O da çekti kendini. Öyle bir baktı ki yabancı gibi. Çok ağrıma gitti Nefes.
Tahir, Murat'ın çok üstüne gitme. O da senin gibi işi inada bindirdi.
Sadece... Ha, neyse.
Merak etme. Her şey düzelir. Hem Murat akıllı bir çocuk.
Vallahi aklı başında mı pek emin değilim.